Herkese merhaba arkadaşlar. Burada ne alırsan yüz lira mağazasına geldik. Hemen buradan başlayalım. Bakın bunların tanesi yüz lira. Biliyorsun bu yüz liralık mağazalar çok moda oldu artık. Hepsini tek tek şöyle göstereyim size. Bakın şöyle yüz lira.
Şu çok güzelmiş sen bence ya.
Ve tabaklarımızda üç tanesi yüz lira.
Bu çok güzelmiş.
Bu tabaklarımızda altı tanesi yüz lira. Şöyle. Çay tabaklarımız altı tanesi yüz lira. Böyle her model var. Şu model güzelmiş. Şöyle bakın. Kül tablolarımız dört tanesi yüz lira. Böyle tepsilerimiz de yüz lira. Şunlar da iki tanesi yüz lira. Peçeteliklerimiz iki tanesi yüz lira. Ekmekliklerimiz var. Bu kaselerimiz de üç tanesi yüz lira. Yemek tabaklarımız da üç tanesi yüz lira. Çok iyi fiyat gerçekten. Bakın üç tanesi yüz lira. Bu metal tepsilerimiz de yüz lira burada. Bakın şöyle sürahimiz çok güzelmiş. Bunların bardakları da var. İki tane bardağıyla beraber yüz lira. Öyle bakın. Üç katlı bir yumurtalığımız böyle yüz lira. Kesme tahtamız gayet boyutu da güzel. Bakın böyle yüz lira. Böyle bulaşıklığımız yüz lira. Böyle organizerler bakın metal. Her çeşit yüz lira. Şu değişik güzelmiş bak.
Bu güzel.
Şöyle. Bak. Bakın şunlar çok güzel.
Ya sürahi.
Böyle. Üstten kapaklı şöyle. yüz lira arkadaşlar. Saklama kabları. Her çeşit model model. Şunların da iki tanesi yüz lira. Bazılarının iki tanesi yüz lira. Bazılarının üç tanesi yüz lira arkadaşlar burada. Bakın böyle de. Bu da altılı bir setimiz. Bu şekilde yüz lira. Şu da güzelmiş değil mi Derya?
Evet, çok güzel.
Altı tane.
Kahvaltılığımızda böyle dörtlü bir set. Bunlar da yüz lira. Bunlar da. Onlar kaç tane? Altı, beş tane yüz liraymış.
Beş.
Şöyle her modelden var.
Hmm, bu da şey için.
Bak şunlar da iyi ha. Şu kare olanlar gayet güzel.
Bu da çocuklar için okul.
Şöyle borcamlar için iki tanesi yüz lira. Şunlar da çok iyiler ya. Bakın böyle her biri yüz lira şöyle arkadaşlar. Böyle kaselerimiz altı tanesi yüz lira. Çaydanlığımız yüz lira. Böyle kaselerimiz altı tane yüz lira.
Üstünde yazılı yazıyor.
Yağdanlığımız arkadaşlar şöyle.
Aa, güzelmiş ha.
Bakın bardaklarımız altı tanesi yüz lira. Şöyle modeli de bir farklı. Bu şekilde çerezliklerimiz altı tanesi yüz lira. Böyle üçlü takımımız yüz lira. Bakın her çeşit var burada. O da güzelmiş ha.
Hmm, reçel şey kahvaltı için.
Evet, çok güzelmiş. Şöyle kare olanları da güzel. Hepsi altı tanesi yüz lira burada. Bakın dolmalar için şöyle yüz lira.
Pizza.
Üçlü bir tavamız yüz lira.
Pizza içinde.
Böyle bakın arkadaşlar. Her çeşit var burada. Şu çok hafif ama şu güzelmiş.
İbrahim.
Bak üç tane yüz lira değil mi? Krep tavası var içinde bir de. Yok.
Anne söylesem ben
Böyle el, el rondomuz var. Onlar da yüz lira arkadaşlar. Ne alırsanız burada yüz lira. Ve çay bardaklarımız. Bakın şöyle şu modelde su bardakları. Hepsi birbirinden güzeller. Bakın şöyle bir modelimizde. Aa, şu değişik güzelmiş bak.
Kankanızla kahve iç- içmek istiyorsanız double boy
Aynen.
fincan.
Double boylar şöyle. Bakın böyle. Şekerliğimiz de güzelmiş.
Şu da çok güzel bak.
Evet. Bunlar da altı tanesi yüz lira arkadaşlar.
Bu ne oluyor uzun gene? Güzel ya. Baksana.
Bakın.
Ha.
Böyle kahve yanı bardaklarımız altı tanesi yüz lira şu şekilde. Böyle modelleri de var.
Bunlar çok güzelmiş ya.
Evet. altı tanesi yüz lira.
Kalın güzeller.
Evet. Böyle çöp kovamız.
altmış tane altmış herhalde.
Böyle bir takım daha var.
Bir baksın o tamam, bir tane var da yedi.
Bakın sürahimiz böyle. Borcamlarımız. Böyle on metre bir kaymaz. Böyle yüz lira. Bu tabaklarımız da iki tanesi yüz lira bu şekilde.
Bakın bunlar da yüz lira arkadaşlar.
Hem koca dövme iyi olur hem evi temizlemeyi.
<laughs> Böyle kocaman bakın yüz lira arkadaşlar. Böyle bir setimiz de var. yüz lira. Şöyle üç adet hangisinden alırsanız alın yüz lira burada. Şöyle bakın. Şunlar da güzel ama ha. Aa, şunlar da bak çok iyi. dört tane yok beş tane yüz lira. Çok iyi, güzel. Kızların çeyizine çok güzel olur. Bakın böyle. Yine saklama kablarımız yüz lira. Gayet güzel bir fiyat. Böyle patates soğanlıklarımız var arkadaşlar. Çok güzel ürünler var gerçekten. Böyle yüz lira. Biraz karanlık oldu hava. Şöyle ağzı kapaklı, kapaklı sepetlerimiz de var. Bunlar da yüz lira. Bakın şöyle. Bir de süzgecimiz. Böyle bir takımımız da. Şöyle bakın. Kaç tane? Ne olmuş ona öyle?
Mikrofonla şarkı söyleyecekti. Çok güzel.
Şöyle hem doğrayıcı hem tahtası da var. Onlar da yüz lira. Bak açılır kapanır sepetlerimiz de burada yüz lira. Şöyle yirmi üç litre bir organizer saklama kabı olur. Bunlar da yüz lira.
Kapaklı çok güzel.
Böyle arkadaşlar yüz lira şu.
Böyle de açılıyor.
Çok güzel. Benim eve uyar mı bu?
Uyar ne olmasın?
Öyle çöp kabımız da yüz lira. En kullanışlısı bu aslında. Değil mi? Şöyle iki katlı Kadir Ezildi'nin organizeri. Bunlar da yüz lira burada. Evet arkadaşlar, bugünlük de her şey yüz lira mağazamızdan bu kadardı. Ha, şunları da göstermeyi unutmuşum. Bunlar da yüz lira arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.